Biri olan inşaat alanında son dönemde büyük bir gelişme görülüyor. Kıbrıs'ta gerçekleştirdiği rezidans projeleriyle fark yaratan Orhun Saraçoğlu ile yaptığımız röportajı getiriyoruz ekranlara.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde son yıllarda inşaat sektöründe çok büyük bir ilerleme yaşanıyor. Orhun Saraçoğlu, Türkiye'den yirmi yıl önce okumak için geldiği Kıbrıs'ta inşaat sektörüne atılmayı tercih etmiş.
Üniversite öğrenimi için geldim. Ee, bin dokuz yüz doksan iki senesinde Kıbrıs'a ve buraya yerleştim. İşlerimizi de burada kurduk ve şu anda müteahhitlik ana işimiz olmak üzere finans, e, ve birçok yatırım faaliyetlerimiz devam ediyor. İş hayatına sıfırdan başladım ben. E, en basit örneği mesela küçük bir buzdolabım vardı. Onu satıp kendime sermaye yaptım ve şu anda yaklaşık iki yüz milyon dolarlık şirkete sahibim. E, Kıbrıs'ta insan sevdiği zaman başarılı oluyor.
Orhun Saraçoğlu'nun kendi adını taşıyan inşaat firmasının bugünlere nasıl geldiğini öğrenmek için başarılı girişimcinin kariyer öyküsüne bakmak yeterli.
Ben, e, bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde müteahhitliğe başladım. E, doksan iki senesinde üniversiteye kaydolduktan sonra dört senede üniversiteyi bitirdim. Arkasından, e, bir takım ithalat ihracat işleriyle uğraştım. E, doksan dokuz yılından itibaren bugünlere kadar halihazırda yirmi dört saat, e, çalışmak üzere çok yoğun bir çalışma tempom vardır. E, tamamen kendimi işime adadım. E, sıfırdan başlayan bir insan olarak şu anda, e, gerçekten, e, gördüğümde böyle yapılmış bu projelerin, gerçekleştirilmiş olan bu yatırımların gördüğümde gerçekten gurur duyuyorum. İlk etapta, e, İngiliz müşterilere ağırlıklı müteahhitlik yaptım. iki bin iki yılında büyük bir, e, İngilizlere satış, e, patlaması yaşandı, e, Kuzey Kıbrıs'ta ve, e, iki bin altı yılına kadar bu, e, çok yoğun bir şekilde devam etti. E, iki bin altı yılından sonra de, diğer ülkelerden gelen yatırımcılar, Ruslar, e, İsrailler, e, Türkiye'li müşterilerimiz, e, İran'dan gelen müşterilerimiz, genellikle yurt dışından yatırımcılara çalışıyoruz. doksan dokuzdan itibaren bir fiil villa ve apartmanlar yapmak üzere, e, devam ediyorum işlerime.
Röportajımıza firmanın inşa ettiği ve Girne'nin en yüksek binası olan Bir Su dört projesiyle devam ediyoruz.
Şu anda Bir Su dörtteyiz. Bir Su dördün en üst katındaki dairedeyiz. Ve görmüş olduğunuz gibi bütün Girne ve deniz, e, şahane bir şekilde, e, apartmanımıza manzara sağlamakta. E, merkezi olması özelliğiyle de Bir Su dört apartmanı şu anda, e, projelerimizin içindeki en prestijli, en iyi lokasyonlu ve en iyi manzaraya sahip apartmandır.
Elim ağrıdı.
Bir Su beş apartmanı da bu karşımızdaki apartmandır. beş katlıdır. E, o da aynı şekilde Girne ve deniz manzarasına hakim.
Bunlar e, şu anda bitmiş durumdadır. E, yüz otuz beş metrekare üç artı birdir. E, yetmiş beş bin sterlindir fiyatlarımız ve teslime hazır durumdalar. Arkamda gördüğünüz binalar e, şirketimizin yeni kent apartmanları. E, bu, e, şu anda bu bölgemiz e, Lefkoşa'nın en e, kalburüstü, pahalı olan bölgesi. E, burada daireler doksan beş yüz bin pound'dan başlıyor satış fiyatları. E, villalar üç yüz bin poundlara satılıyor. E, arkamda gördüğünüz bina e, yüz otuz beş metrekarelik e, dairelerden oluşmakta. E, bu daireler e, üç artı bir, yüz otuz beş metrekare üç artı bir e, ultra lüks e, inşa edilmekte. Arkamda görmüş olduğunuz binalarımız e, Türk Koçanlı'dır. Bu Türk Koçanlı olmasının da e, avantajı şu ki yetmiş dört öncesi e, Barış Harekatı'nın evvelindeki e, zaman, e, zamanlarda da burası Türk tapuluydu. Yani bu ne demektir? İleride bir e, anlaşma veyahut herhangi bir birleşme, Rum kesimiyle birleşme olduğu takdirde bu mallarımızın, bu e, dairelerimizin hiçbir şekilde hiçbir riski yoktur. Türk tapulu olması gelecekte e, çok yüksek e, rant ve gelir elde edilmesini sağlayacaktır.
Saraçoğlu, Kuzey Kıbrıs'ın emlak yatırımları açısından büyük bir potansiyel taşıdığına dikkat çekiyor.
Kıbrıs şu anda çok cazip bir e, bölge. Niçin cazip diye sorarsanız bir kere jeopolitik önemi var. Şimdi biz kuzeyinde yaşıyoruz. Güneyiyle aramızdaki standartlar hemen hemen aynı ama emlak fiyatları arasında çok büyük uçurumlar var. Şu anda Güney Kıbrıs'ta benim yaptığım apartman dairelerinin aynısı üç yüz elli dört yüz bin euroya satılırken bizim inşaatlarımızda aynı fiyatla aynı özelliklere bir daire yetmiş beş seksen bin sterlin. Arada çok büyük uçurumlar var. Yani üç dört katına varan fiyat uçurumları var. Bu nedenle Kıbrıs'ta yatırım yapmak için çok doğru bir zaman. Kıbrıs gelecek vadeden bir yer. İnşaatlarımızı daha çok yapsat üzerine de yoğunlaştırdık. Ee, gelen taleplere göre Rusya'dan e, şu anda çok talep alıyoruz. Rusya e, ülkelerinden e, daha çok e, Moskovalı çok müşterimiz var. Yatırım amaçlı gelip Kıbrıs'ta e, konut almak,